Olmuyor, böyle olmuyor abi. Hiç mi yetkili yok? Yani ben
Adıyaman'da altı Şubat'taki depremlerde ağır hasar gören Malazgirt Camii'nin minaresinin kontrollü olarak iki aşamada yıkılması istendi. Mahalle sakinlerinde hem korkuya hem de tepkiye neden oldu. Depremden dolayı kimsenin bulunmadığı binada hasar meydana gelmişti. Aynı durumun yaşanmaması için ikinci minarenin iki parça halinde yıkılmasına karar verilirken bu karar mahallede korkuya ve tepkiye neden oldu.
Arayın kardeşim, yetkililer kimse muhtarsın arayın.
Malazgirt Mahallesi Muhtarı Şeyho Yılmaz, minarenin hepsi düşebilir, yani birini çekerken hepsi düşebilir, tehlike arz ediyor. Bunun için canlı bomba gibidir. Kime düşeceğini de Allah bilir. İlgilenen kişiye diyorum ki ben bırakıp gideceğim ama bir yandan da diyor ki hangi eve zarar verirse zararları da karşılayacağım. Vatandaşlar da razı değil dedi.
Minarenin hepsi düşebilir. Yani onu çekerken hepsi düşebilir. Onun için tehlike arz ediyor. Şu anda bir can, canlı bomba gibidir. Kime düşecek de Allah bilir. Niye? İlgilenen kişi diyor ki ben bırakıp gideceğim. Ama o da diyor ki her eve hangi eve zarar verirse zararı karşılayacağım. Onlar da razı değil.
Şimdi minareyi düzgün şekilde iskelet mi kuruyorlar, iş adam dışarıdan iş arabaları mı geliyor, iş makineleri mi geliyor? Ne yapıyorsa bir şekilde yapsın, kazasız belasız olsun. Bu şekilde kalmasını istemiyoruz.
Başı. Ve arada sağ gidiyor. Diğer eve oraya gidiyor.